Grosjean yedinci gidiyordu. Yarışın başlarında Gasly'ye karşı ve geçiyor Daniil Kvyat. iki bin on dokuz sezonunda başlıyoruz. Beş kırmızı ışık. Hamilton pole'de, yanında Bottas geçti.
Hadi be.
Geçti şimdi sezon. Bottas iyi kalktı. Hamilton'ı geçecek gibi. İyi
Vallahi geçti Hamilton'ı.
Ailemle birlikte bir pikniğe gitmiştik ve yağmur sonucunda piknikten erken döndük. Kanallarda dolaşırken bir baktım bir kanaldan böyle inanılmaz sesli otomobiller geçiyor. İki tane adam da yarışı anlatıyor ve ben o yarış benim için açıkçası hayatımın dönüm noktalarından birisi oldu. bin dokuz yüz doksan dört Monaco Grand Prix'siydi ve ben o yarışla birlikte Formula bir izlemeye başladım. Ve doksan dört yılından, bin dokuz yüz doksan dört yılından bugüne kadar, yani iki bin on dokuz Avustralya beraber izledik işte. E, toplam kaçırdığım yarış sayısı anca dört beştir. Dünyaya alıcı gözüyle bakmanın başka bir tabiri olabilir mi bilmiyorum ama e, yolu seviyorum, otomobili seviyorum. Otomobille yolun özdeş, özdeşleşmesini seviyorum. Şimdi sağa doğru dönüp ondan sonra yol bizi sola doğru hafif bir şekilde kavis yaparak Keçiören güzergahına doğru yönlendirecek. Sağa gidiyoruz ve sola doğru.